Mahallenizin dostu örümcek adam derler bana.
Ya da arkadaşlar ben Ça, ben Batman. Bakın, bakın senin bir tane uçkan dediydim.
Bir tane örümcek adam almış Çağan kendine.
<laughs> Evet.
Çok güzel değil mi?
Evet. Aa yine var.
Evet. Ağını da burada. Çok güzelmiş. Bugün ne yapacaksın Çağan bize?
Kendimde.
Batman bugün ne yapacaksın bize?
Eee pasta. Şimdi arkadaşlar örümcek adamı buraya koymadım. Örümcek adam burada değil.
Oraya koyduk, bizi izlesin mi?
Çocuk örümcek adam burada.
Çocuk örümcek adam orada. Evet, ne yapıyoruz şimdi? Malzemeleri sayalım. İki yumurta, süt, şeker, yağ, kabartma tozu, vanilya, yumurta ve damla çikolata.
Şimdi arkadaşlar yumurtayı bir tane şiştirmeden kırdık.
<laughs> Bir tanesini kırdık değil mi? Evet, şimdi bütün malzemeleri çırpacağız.
Evet şimdi şimdi bir tane bir tane yumurtaları çırpacağız diye.
Hepsini karıştıracağız.
Evet.
Çok basitmiş değil mi?
Evet, şimdi öyle bu yumurtaları kırıyoruz.
Tamam, kırıp devam ediyoruz. Biz hepsini çırpıyoruz.
Şuna getirsene, şunu getir önce.
Tamam, getireyim.
Getir. Evet, evet arkadaşlar şimdi yumurtayı kırıyoruz.
Kıralım.
Kıramıyor.
Kır.
Kıramıyor.
Gerçekten mi? <laughs> Şuraya biraz vursan. Ha, vur öyle. Vur. Neden kırılmıyor?
Şimdi arkadaşlar bunu karıştırıyoruz.
Evet, şekerle yumurtayı karıştırıyoruz.
Arkadaşlar ben şu hiç bir şey görmeden şimdi bunu getiriyoruz.
Onlar görmeden su içmeye gittin değil mi? İki dakika. Sütü de ekleyelim. Sana yardım edeyim.
Hemen
Tamam, taşıyabilir misin? Süper.
şimdi arkadaşlar Coca-Cola ekliyoruz. Hmm.
Çikolataları mı ekliyorsun? Hayır, yemeyeceksin. Şunu ekleyeceksin. <laughs> Tutamadın mı kendini? Neyse, birkaç tane ye bari. Ye ye hadi. Çok mu güzel?
Bütün Coca-Cola ekleyeceğim.
Tamam, süper.
Şimdi arkadaşlar bunu karıştırıyorum. Bunları da.
Vanilya ve kabartma tozu değil mi?
Evet arkadaşlar şimdi başlayalım. Evet.
Hayır, un yenmez. Unu da ekle. <laughs> Un yenmez. Her şeyi ekledik. Şimdi karıştıracağız, çırpacağız.
Karıştırma.
Ben karıştırmayacağım. Tamam, sen karıştır.
Sakın karıştırma.
Ne oldu Çağan?
Arkadaşlar yere düştüm.
Yere mi düştün?
Evet.
<laughs> Olsun, hadi devam edelim. Bir yerin acımadı sonuçta. Şimdi bu güzel...
Acıcı acıcı cennet.
Acıdın mı? Ay yazık benim bebeğime. Utku ne yapıyorsun? Evet, kekimizi şu güzel kaplara şimdi dökeceğiz ve pişireceğiz.
Ben ben dökeceğim. Evet.
Kaşık vardı içinde Çağan.
Hayır ben benim kaçım lazım.
Ne yapıyorsun Çağan?
Yiyorum.
Hayır hadi. Kaplara dök. Hayır Çağan, hamur hamur yenmez o. Hayır Çağan.
Hadi tamam, koyamıyorum.
Koy bakalım.
Dökülmesin.
Sen de mi yiyorsun? Evet, ekliyoruz. Utku güzel mi tadı?
Hı.
Çok mu güzel?
Hı. Arkadaşlar bunu hazırladık. Şimdi de döküyoruz şunu.
Önce krem şanti dökeceğiz değil mi Çağan?
Hayır, bunu dökmüyoruz.
<laughs> Önce böyle güzel, çok güzel oldular. Şimdi krem şanti ile bastırıyorsun şuradan. Geçen yapmıştık zaten. Evet, diğerine geç. Çok güzel oldu. Böyle hepsini süslüyoruz.
Karar verdi süsleyeceğiz. Şu çilekli olsun.
Tamam.
Şu kupa kıyım.
Ben de yardım edeyim. Biraz böyle damla çikolata.
Şu da.
Biraz böyle şu pembiş toplardan.
Hayır.
Sen mi yapacaksın? Pastamız hazır mı?
Bu da en güzel olsun.
Pastamız hazır de o zaman. Pastamız hazır de.
Hadi.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar ben, ben, ben yaptım, çok güzel oldu. Şimdi yiyorum.
Hadi ye bakalım. Çok mu güzel? Bunu sen yaptın. Kocaman mı aldın ağzına? Çok lezzetli değil mi? Bir sonraki tarifte görüşürüz arkadaşlar.